Merhaba dostlar, hoş geldiniz. Bugün Escape From Tarkov'un en çok oynanan haritalarından biri olan Custom'ı detaylıca inceleyeceğiz. Bu rehberde Custom haritasının tüm çıkış noktalarını, loot alanlarını ve dikkat etmeniz gereken stratejik bölgeleri göstereceğim. Eğer Custom'da daha fazla hayatta kalmak ve raidlerden dolu çantayla çıkmak istiyorsanız bu rehber tam size göre. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak buradaki loot alanlarına bakalım. Burası haritamızın sağ tarafı. Bu kulübecimizin içinde buralarda genelde anahtarlarımız olur ve burada sağlık eşyaları bulabilirsiniz. Eğer haritanın sağ tarafında başlarsanız direkt buraları lootlayabilirsiniz. Buralarda genelde scav'ler falan olur. Şu an bu üst bölgede kilitli bir kapımız var. Burayı anahtarla açabilirsiniz Director Key ile ve içerisinde bilgisayarlar var ve kilitli kasamız var. Onları lootlayabilirsiniz. Buradan çıktıktan sonra burada bir kulübemiz daha var. Bu kulübemizin içinde de dolaplarımız, genelde çanta, burada bir tane silah sandığı olur. Ayrıca burada ceketlerimiz falan var. Buralardan anahtar bulabilirsiniz. Bu arka kısımlara da bakılabilir. Buralarda PMC spawnlar var. Dikkat edin. Buradaki bu açık kapıların içlerinde genelde bu kısımlarında lootlarımız olur. Burada bir lootumuz var. Burada bir lootumuz var. Buralarda bu ölü PMC veya scav'lerin üstünde de güzel lootlar çıkar arada. Özellikle burada güzel loot spamları atar oyun bize. Bunların içinde burada genelde bir ceketçik falan olur. Burada zaten sandıklarımız falan var. Burada sandığımız var. Şimdi bu taraftaki çıkışlara bakalım. Cave olarak oynadığınızda Crossroad çıkışı burada. PMC olarak oynadığınızda ise Crossroad çıkışı tam burada. Bu ileri kısımda tam bu ağaçların altında da Trailer Park çıkışı var PMC için. Burada da Interchange'a transit yapabilirsiniz. Bir diğer çıkışımız olan Rough Roadblock'a doğru gidelim. Bu bölgede genelde bu kısımlarda dikkatli olun. Tam şu binanın üstünde bir sniper var. Burada genelde scav'ler olur. Tam bu tankın arkası da Rough Roadblock çıkışı. Burada gene ölü bir PMC karakterimiz var. Bunu da lootlayalım. Bu karakterlerden genelde güzel lootlar çıkabiliyor.
Bildim. Burada bir tane aynen gizli bir teşçimiz var. Burası lootlanabilir. Bunların içinde de güzel itemlar çıkar. Grand Cache dediğimiz yerler. Bu kısımda çok lootlayacak bir şey yok. Buralarda genelde silah sandıkları falan var. Bu tarafa doğru geldiğimizde sağlık itemları bulabileceğimiz bir bina var burada. Bu taraflara genelde gene buradan çıkarken dikkat edilmesi gerek. Burada dediğim gibi sniper var. Buradan sniper çok rahat bir şekilde kesilebilir. Bu kısımlarda da scav'ler olabilir. O yüzden çıkarken bu tarafa dikkatli bir şekilde çıkalım. Bunun içerisinde ilk olarak buraya bakabilirsiniz. Bu kısımlarda güzel silah mermilerimiz var. Burada bir tane spor çantamız var lootlayabileceğimiz. Buralarda bir şeyler çıkabilir. Burada veya tam olarak burada tam hatırlamıyorum. Bir sağlık çantamız var. İçerisinden sağlık kitleri bulunabilir. Bu arada burada bir ölü cesedimiz oluyor bazı zaman spawn olursa. Buralarda güzel yiyecek ve spor çantamız var. Burada da fakat buraya, bu odaya girdiğimizde bu kısma dikkat etsek iyi olur. Burada bir machine gun var. Bazı zaman scav'ler burada durup direkt sizi avlayabilir. Buralara genelde dikkatlice bakın, güzel itemlar çıkabilir. Bunun gibi. Burada güzel itemlar çıkabilir. Burada bir spor çantası spawnlanır. Buralarda bir spor çantası spawnlanabilir. Dediğim gibi aynı şey burada da geçerli. Buradan çıkarken de buraya ve buraya bir dikkat edelim. Buralarda scav'ler direkt sizi avlayabilir. Özellikle bu kısım çok riskli ama güzel lootlar da çıkar yani burada. Bu kısımlarda iğneler, ne bileyim medical itemlar falan bulabilirsiniz. Burada bir odamız var. Burada mermi, bu kısımda genelde mermi spamlar. Buralarda işte CMS, ameliyat kiti, IFAK gibi sağlık çantalarını bulabilirsin. Ayrıca bu odanın içinde burada zaten çekmecelerimiz var. Bu kısımlara genelde dikkat edin. Buralarda değerli itemlar yerlerde çıkar. Örneğin burada bir mermimiz var. Buralarda bir şeyler spawnlanır. Buralarda bir şey spawnlanır. Buradan da çıkarken birazcık dikkat etmek lazım. Bu kısımlar özellikle bu içerisi kısımlarında bu bina daireden bosslar da olabilir. Gulakar falan spawnlanabilir buraya. Bu haritada Gulakar spawnlanır. İlk bir spawnı burası. Bu üst katlarda ve aşağılarda iyice gezerseniz güzel lootlar çıkarabilirsiniz.
Bu binanın içerisinde ayrıdan söylemeyi unuttum. ZB13 var alt tarafta. Şurası son güncellemede 0.16 güncellemesinde eklendi. Buralarda da güzel lootlar çıkar açıkçası. Ve güzel spotlar var, yani sniper falan takılacaksanız. Özellikle buradan girdiğinizde, yukarı çıktığınızda bu kısımları buralardan iyice görebilirsiniz. O da yetmezse burada bir üst katımız var. Buralardan pikleyerek bu kısımları da rahatça görebilirsiniz. Bunları rahatça buradan görebilirsiniz. Görünme olasılığınız da bayağı düşük açıkçası. Bu kısımdan da tam tersi şu tarafları, eski gaz istasyonu taraflarını. Hemen burada da eski gaz istasyonu çıkışımız var. Burada bir yeşil flare yanarsa, duman çıkarsa anlayın ki buradan da çıkış yapabilirsiniz. Bu kısımları da buradan rahatça kesebilirsiniz. Yani PMC'ler buradan çıkış yapacağında burada gelip bekleyip bunları rahatça vurabilirsiniz. Kısımlarda güzel silah şeyleri, sandıkları falan bulabilirsiniz. Parakort çıkmış. İyi bir paraya satabilirsiniz parakortu da. Ayrıdan bu kısımdan da yeni gaz istasyonunu, burada da Gulatar boss çıkar bu arada. Buradan rahatça da sniper olarak takılabilirsiniz. Buradan çıkalım. Buradan dorumuza geçelim. Haritanın en verimli yerlerinden biri, en fazla loot çıkan yerlerinden biri de hemen buradaki yurtlar. Diğer boss spawn'ımız burada. Burada da Gulatar spawnlanabilir. Özellikle sol binada, şuradaki binada. Ama dışarılarda da olabilir. O yüzden buraya da girerken birazcık dikkatli olmak lazım. Yani dormlarda item çıkarmanın en iyi yolu anahtarlar. Şuradaki anahtarlar buradaki çoğu kapıyı açar ve içlerinden bayağı değerli itemlar çıkar. Buradan geldiğinizde bu kapı kilitli. Kapıda kilit var. Bunların içinde bayağı iyi lootlar var. Hatta öyle bir tane açıp gösterelim. Hemen şurada bir lootumuz var. Burada genelde silah spawn'ı olur. Burada değerli itemlar olur. Bu odada hatırladığım kadarıyla çanta spawn'ı olur. Spor çantası spawn'ı olur. Bir tane burada, bir tane de burada. Yine bunların içinden de güzel itemlar verme olasılığı var.
Burada bir kilitli odamız var. Ve burada bir kilitli odamız var. Bu odanın içinde bir tane safe'imiz var. Buradan da para ve güzel değerli itemlar çıkar. Bir de burada kilitli bir odamız var. Burada bir tık dikkatli olmakta fayda var. Çünkü buralardan vurulma şansınız çok yüksek. Yani görünürsünüz, özellikle scav'ler tarafından ateş edilebilir. Bildiğim kadarıyla, hatırladığım kadarıyla bu odada aynen bir tane görevimiz var. Buralarda bir yerde USB bulurduk hatırladığım kadarıyla. Ayrıca buraya spor çantasıdır falan filan spawn olur. İyice böyle etrafa bakın. Değerli itemlar çıkma olasılığı yüksek. Üçüncü katın en güzel özelliği, şurada bir tane Cultist Circle'ın bulunduğu Market Room var. Anahtarını bulursanız çok şanslısınız. Bulmazsanız flea markette bir 18-20 milyon civarında bulunabilir. Fakat içerisinde bayağı değerli itemlar çıkar. Mermi kasasından tut silahlara kadar, Bitcoin, her şey spawnlayabilir orası. Ayrıca burada dediğim gibi ayak sesi duyduğunuz çapı hemen balkondan, riskli olsa da etrafınızda ne olup bittiğini buradan görebilirsiniz. Burada kilitli bir odamız var. Bunların da dediğim gibi içlerinden güzel itemcikler çıkar. Burada bir silah kutumuz var işte. Bu masaların üstünde genelde bir şeyler spawnlanır. Özellikle yerlerde çok spawnlar olur. O yüzden her yere bakmakta fayda var. Buralara da bakmakta fayda var. Ama bu bölgede genelde scav'ler veya ikinci katta scav'ler spawn'ı yüksek. Burada kilitli bir odamız var. Yes, burası da böyle ilk dormumuz bu şekilde. Buralara iyice bakmakta fayda vardır. Genelde bütün odaları gezip bütün odalarda bir şeyler. Ama en önemli odalar bunlar. Burada bir ekstraktımız var. Para karşılığında araçtan çıkış yapabiliriz. Dorm VX çıkışı burası. Hemen buradan diğer dormumuza koşalım. Burada da güzel lootların çıktığı yerler var. Hemen şurada olması lazım. Buralarda silah sandıkları, weapon part sandıkları, özür dilerim. Olur genelde. Çoğu kapıyı buradan bakabilirsiniz. İçlerinde hideout'unuzu geliştirecek güzel itemlar çıkar. Ama önemli kapılar bu ikisi. Bu iki kapının ardında da safe'imiz var. Bir safe'imiz burada. Yine bolca para verdi bize. Bir safe'imiz de bunun içinde var. Safe'den de değerli ve güzel eşyalar çıkar. Burada bir de bilgisayarımız var.
Şimdi birazcık daha ilerleyelim. Hemen bu tarafta yeni gaz istasyonumuz var. Tam olarak burada. Bu dormdan çıktığımızda böyle arka taraftan veya şuradan geçebiliriz ama tavsiyem buradan geçmek daha rahat olacak. Gene burada antenin altında da güzel lootlar çıkar. Silahlar olsun, şeyler olsun. Silah sandıkları, medical sandık var bir tane küçük. Burada gene bu kısımdan etrafı rahatça ses kasıp gözleyebiliriz. Buradan çıktık. Buradan geçtik. Dediğim gibi bu kısımlara dikkat. Buralarda herhangi bir boss spawn'ı var. Geldim bu kısımlarda bir şeyler bulabilirsiniz. Burada lootlayacak güzel yerlerimiz var. Geldik buraya. Burada bir cesedimiz var. Okay. Bunlar eskiden açılırdı, artık açılmıyor. Ben de denemiş oldum. Buralarda bir şeyler spamlanabilir. Şimdi buradan çıktık. Tam olarak şurada. Bu binanın üstünde de bir sniper'ımız var. Dikkat etmekte fayda var. Ayrıdan diğer sniper spawn'dan nazaran burada da sniper olma olasılığı var. Ve bu kısımlarda genelde scav'ler var. Şuralarda. Hemen burayı da göstereyim. Eğer rezerv haritasına transit yapmak isterseniz de eğer tam olarak şuradan rezerve transit yapabilirsiniz. Bu bölgelere bakmakta da fayda var. Buralarda genelde silah sandıkları veya weapon part sandıkları falan olur. Buralarda genelde yiyecek spawn'ı. Burada zaten bir spor çantamız var. Gördüğünüz gibi burada spawn olur. Bunun içinde de bir tane aletlerin olduğu bir sandığımız var. Tam olarak şurası bir scav çıkışı. Scav checkpoint burası. Bu kısım scav'lerin Administer Gate çıkışı. Scav oyuncuların. Burası ZB 1011 çıkışımız. Burası da scav'lerin Factory Far Corner çıkışı. Buradan da bu kapıyı açtığımızda böyle aşağı indiğimizde tam olarak buradan çıkışımızı yapabiliriz.
Gelelim buraya. Burada genelde bir el bombalarının bulunduğu bir küçük sandıcımız var. Buralarda mermi spawnlarımız var. Bu kısımda yerde water filter, benzin falan spawnlanabilir. Burası zaten hideout'umuzu geliştirmek için Technical Supply Crate. Bu tank battery çıktı içinden, yani siz düşünün. Water filter çıktı. Tank battery öyle kolayına bulunan bir şey değil. Yukarıda iki tane kasamız var. Bir kasamız burada spawn olur. Diğer kasamız zaten burada. Burada bir alet çantamız var. Spawn olur. Burada hatırladığım kadarıyla ya da burada bir tane silah kasası spawn olur. Burada da iki ceket olur genelde. İçlerinden anahtar veya farklı itemler çıkarabilirsiniz. Bu binanın içinde de güzel itemler var. Burada ölü bir tane scav'imiz var. Buradan güzel item çıkabilir. Buralarda ve bu merdivenlerin üst katlarında da silah sandıkları veya silah parçası sandıkları falan bulabilirsiniz. Merdivenlerden yukarı çıkıp bu kısımlarda, şurada, şuralarda spawn olur. Tam olarak şu yeşil vanın içinde bilgisayarlarımız var iki tane. İçlerinden ekran kartı bulma olasılığı çok yüksek. Şu binamızda kısımda scav spawn olabilir. Hot scav'ler. Bu raflarda güzel, bayağı güzel itemlar var. Buraya gelelim. Burada kilitli bir kapımız var. Burayı açabilirsiniz. Bunun içinde de güzel itemlar spawnlanır. Ve burada bir kilitli kapımız var. Bunun içinde de güzel itemlar spawnlanır. Hemen hızlıca buraya da bakalım. Bu kısımda bilgisayarlarımız var. Burada genelde vodka spawn olur. Burada bir tane, buralarda bir tane spor çantası spawnımız olur. Burada ceketimiz var ve bunların üstünde de güzel itemlar spawnlanabilir. Bir spor çantamız da burada var. Burada bir ceketimiz var. Buraya bakabilirsiniz. Spor çantamız zaten. Özellikle buraya geldiğinizde, yani haritanın sol tarafında, bu tarafında doğarsanız, bu odaya geldiğinizde buradaki camlardan dikkat edin. Buradaki sniper sizi görüp ateş edebilir. Buralarda güzel şeylerimiz var. Bunun burasında bir tane sağlık çantası spawn oluyor. Buralarda güzel itemlar çıkabilir. Burada da zaten toolbox'umuz var. Alet çantamız var.
Aynı şekilde buraya geldiğinizde eğer binanın sağ tarafından giriş yapacaksanız buradaki sniperlara camdan dikkat edin. Burada böyle güzel itemlarımız var. Burada ceketler falan spawnlar. Buralarda yemekler, içecekler falan olabilir. Şurada gene camlara dikkat. Burada güzel silah parçaları falan çıkar. Bunların üstünde bu masada, bu masada. Bu arada da burada aynen gördüğünüz gibi güzel mermilerimiz var. Burada tam kolunda Rolex spawn'ı var. Veya buralarda güzel spawnlar bulabilirsiniz. Şurada gene mermi spawnlarımız var. Buralarda farklı itemlar spawnlanabilir. Buradan böyle tatlı tatlı pikleyerek mesela çıkabilirsiniz. Hemen hızlıca burayı da göstereyim. Sonra videomuzu sonlandıralım. Hızlıca bir custom rehberi yapmış olalım size. Bu kısımda güzel loot çıkabilir. Yani normal lootlar çıkabilir. Aşırı derecede güzel değil ama bir şeyler yani şansınız varsa bulabilirsiniz. Ve burada bir tane mavi kamyonetimiz var. Bu kamyonetin arkasında buralarda loot çıkabilir. Burada yanlış hatırlamazsam Scare'ın bir görevi vardı. Tam bu tarafında bir yerde bulmanız gereken bir şey vardı. Buraya gelelim. Burada ZB 1012 çıkışımız var. Bunun için çekmecelerden veya herhangi bir loot yerlerinden bayağı bir de grenade, el bombası sandıkları falan var. Çıkış kartı bulmanız lazım. Kod bulmanız lazım. Buradan çıkabilirsiniz. Hemen hızlıca eski gaz istasyonundaki Giving Tree'yi de size göstereyim. Burada yeşil bir flare yanarsa ve burada Old gaz istasyonu çıkışınız varsa eğer kapıyı açıp içeri girdiğinizde ilerideki kapıdan sağ yapıp aşağı indiğinizde çıkışınızı alabilirsiniz. Burada Factory Transit'i var. Buralarda silah sandıkları, işte vodkadır falan filan falan olur. Bu masaların üstünde güzel spawnlar olur. Dediğim gibi Old gaz istasyonunda çıkışınız varsa ve burada yeşil bir flare varsa oradan alt tarafa inebilirsiniz. Şimdi hemen hızlıca bu tarafa gelelim.
Burada bir tane sağlık çantası spawn'ı var. Ve bu Giving Tree Bitcoin'den farklı farklı itemlara kadar güzel spawnlar atabilir. Buraya uğradığınızda mutlaka bu ağacın altına bakın. Burada da bu arada Scav'lerin Old Gas Station çıkışı var. Yes, videomuzu da bu şekilde sonlandıralım. Çoğu şeyi size gösterdim zaten. Bu binanın üst kısımları önemli. Dediğim gibi dikkat edilmesi gerek. Boss spawn'ı ve bolca Scav ve PMC buralarda bulabilirsiniz. O yüzden buralara dikkatlice gitmekte fayda var. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha fazla EFT rehberi ve içerik için yorumlarınızı bekliyorum. Bildirimleri açarak yeni rehberleri sakın kaçırmayın.